Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'u gemi yapma oyununda arkadaşlar yüzen ev yapacağız. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Samet.
Arkadaşlar biz zemini daha önceden hazırladık ama rengine tam karar vermedik. Rengi ne olsun kanka zeminimizin?
Kanka e, yeşil olsun bence. Komandoya layık bir renk.
Yeşil mi olsun? Bence evin rengi zemini yeşil olmaz. Bak bence şöyle kırmızımsı bir renk nasıl olur?
Oğlum bu ne lan? <laughs>
Etrafı da tuğladan yaparız. Bence güzel olur. Ne dersin?
Ya fark etmez.
Tamam hadi o zaman başlayalım abi şimdi. Ee, güzel, bende metre var arkadaşlar. Bir önceki videoda almıştım şimdi. Ee, etrafa abi tuğla döşeyeceğim o zaman, tamam mı? Şimdi öncelikle bunu buraya koydum. Ve e, şöyle biraz ilk duvarımı tamamlıyorum abi şöyle, tamam. Bekle. Şimdi e, kapımızın geleceği yeri hesaplamamız lazım. Tam ortası tamam. Kapı şurada olsun abi. Şimdi abi e, böyle direkt kapıya giriş biraz sıkıntılı olur. O yüzden e, ben şuraya biraz basamak yapacağım. Bir dakika, e, böyle eğimli bir blok olacaktı, dur. Oyunun başlarında almıştım.
Evet arkadaşlar, ben de bir ev istiyorum. O yüzden Musti Emlak'a geldim. Evet Musti Emlak, bana ev tanıtacak mısınız?
Evet, e, hoş geldiniz öncelikle. Şimdi evimizin içine girelim. Altta pek bir şey yok. E, iki tane jetpack şeker var. Acıkırsan yersin kardeşim.
Ee, tamam.
Senin için buraya koyduk. Hani kılıçın var, okun var, neyse. Burada çok bir şey yok. Gel üste çıkalım.
Tamam, geliyorum abi.
E, bak burada e, yatağımız var. E, yatarsın, uyursun, böyle gezinirsin. Üstünde bir tane asa var. Yani büyücülükle uğraşıyorsan yapar. Burada eve dönüş portalı var. Buradan giriyorsun löp, tamam mı? Kayı, e, ananı geminin yaptığı yere geliyorsun, tamam mı? Burada bir tane kapsül gibi bir şey var.
Tamam abi.
Buna vuruyorsun bir tane, e, koruma kalkanı mı ne öyle bir şey açıyor. Balkonumuz var, böyle dört tane oyuncak var. Dur lan, ne yapıyorsun, ittirme beni. Ha, böyle işte. Evimiz böyle iki artı bok. İstersen al abi, benden uzunsun, bana mı dikleniyorsun lan, hayırdır?
<laughs> Abi ben nereye sıçacağım?
Ya vallahi bilmiyorum, balkondan böyle fıttı atlarsan şöyle yer yer çimenlik zaten.
Abi buranın tuvaleti yok.
Ya bilmiyorum artık, o arasında sen hallet. Poşete mi sıçarsın, şişeye mi sıçarsın ben bilmem.
<laughs> Tamam abi.
Alıyor musun almıyor musun kardeşim?
Abi aldım gitti ya, tamam ya.
Tamam, hayırlı olsun kardeşim. Ee, bizim o e, efendim.
Bir e, deneyecek miyiz abi evi?
Deneyelim mi istiyorsan? Gel.
Tamam abi, ben oturuyorum. Zor değil değil mi abi?
Dur kapıları kapatayım. Efendim?
Tamam kapat. Zor değil değil mi abi evi kullanması?
Ya bilmiyorum, hiç kullanmadım.
<laughs> Tamam hadi geç arkama geç. Evet bakalım Musti Emlak müşterilerini memnun edebiliyor mu?
Geçti.
Başladım abi. Evet gidiyoruz. Oğlum bu ne lan?
Oyuncak düştü lan.
Jetpack'ler aşağıya düştü. Oyuncak düştü. Bu ne çürük ev lan? Bak bak oyuncak yerde ya. Aa çevirebiliyorum lan. Oy oyuncak coşuyor kanka. Dur abi dur, balonları aç, balonları aç. Balonlar açılmıyor.
Dur bir.
What the fuck, ne biçim ev satıyorum lan ben.
Mustafa, bu- Musti Bey bu nasıl ev? Bunu yani hiç yakıştıramadım sizlere. Bu ne, takla atan ev mi olur?
Musti değil Mustafa kardeşim.
Tamam Mustafa kardeşim de yani böyle ev mi olur?
Ya
Ev takla atıyor.
ya takla et atmayan ev mi olur kardeşim? Bak ev dediğin takla atması gerekecek, tamam mı?
E benimki atmıyor.
İşte seninki ev değil. Barakada oturuyorsun. Bunlar modern ev bak. Ne güzel.
Abi burada gizli şeyler var. Buna basınca ne oluyor abi? Abi uçuyor bu abi.
Evet, uçan ev yaptık kardeşim. Diyorum modern modern.
Harbi mi? Arkadaşlar Musti Emlak kazandırıyor ya.
Tabii ki de. Ah yanıma da bir tane adam oturmuş lan.
Dur bir. O adam mı lan? Valla valla Musti Emlak, ben gerçekten memnun kaldım. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Valla devamını bekliyoruz kardeşim.
Valla tuvalet için yer olsaydı iyi olurdu. Şimdi ben sıkıştım. Nereye pisleyeceğim abi?
Poşet açayım istiyorsan kardeşim. Arkada bir sürü bin poşeti var.
Yok yok, aman aman aman. Videoda olmaz. Videoda olmaz abi. Videodan sonra.
Tamam tamam. Tamam. İstiyorsan alt odaya geçip de yatak yani. Neyse boş.
Yok yok, aman aman, yok sağ ol.
Şşt lan ejderha. Daha taksitini vermedi adam. Yıkma lan evini.
<laughs> Vay, önünden tren de geçiyor. Buralar değerlenir ha. İyi ki almışım evi bak. Önünden tren de geçiyor.
Yani değil mi?
Aynen aynen.
Musti Emlak kazandırıyor kardeşim. Böyle.
Musti Emlak adamdır ya. Dur diğer yakıtı açalım Musti Bey. Bu birazdan bitecek çünkü. Pardon Mustafa Bey.
Tamam. Şöyle yola gel.
Mustafa Bey, size Musti denilince kızıyor musunuz?
Yani evet.
Tamam Musti Bey.
Ama evimi alanlara kızmıyorum.
Tamam evet.
Hediye.
Tamam güzel. <laughs> Musti Bey'in profili açıklama kısmında. Musti Bey oradan followlayın. Musti Emlak kazandırıyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Ee, Mustafa Bey bu ne? Buraya girmemize gerek yok değil mi? Biz uçuyoruz yani. Bu lük bu lüküs ev yani bu.
Buraya yok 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 ya böyle.
<laughs> Lüküs.
Evet yani modern öyle. Temizliğe ihtiyacı yok. Kendisini kendi temizleyen bir ev bu.
Vay. Yani kirletecek bir şey de yok ama evin içinde yani. Teşekkür ederim ya.
Olsun, şeker var, şeker yersin, pasta var.
Ha iyi, şeker. Hani nerede? Ben göremiyorum.
Alt katta.
Yo, alt katta yok şeker meker.
Lan şekerleri kim yedi lan? Yanımdaki çocuk yemiş bütün şeker pastaları. Bana ne?
Ana bu ibiş kim lan?
Ben, ben parasını alırım, bana ne yemezseniz kardeş.
Vallahi ben şikayetçiyim Musti Bey. Böyle olmaz yani. Ben şekerlerimi isterim.
Ya. Bana başvurmayacaksın kardeşim. Gidip devlete başvur. Devlet ne derse o olur. Ben paramı istiyorum. Ben de mağdurum burada.
Aa geldik valla. Musti Bey cidden kazandırıyormuşsunuz. Ee, şu yakıtları kapatsanız çok güzel olacak. Ee, böyle yani anlatabiliyor muyum?
Kapatamıyorum kardeşim, kapatamıyorum.
Musti Bey ev parçalanıyor Musti Bey.
Aha.
Musti Bey biz böyle konuşmam. Musti Bey ev kalmadı.
Ee, kardeşim devletin alanına girdik. Devlet bize kızdı tabii ki de evinize başınıza yakarım dedi. Aldı götürdü evimize. Haciz geldi evine. Daha ne istiyorsun?
Gitti güzelim evla. Gerçi güzel de değildi, neyse.
Parasını vereceksin ki bana ne parası? Aha kim top atıyor lan?
Parası şu sandıkta, git al var.
Alayım bakayım.
Biz ne yaptık lan az önce?
Harbi.
<laughs> Biz az önce ne yaptık ya? Bu videoydu en son. Neyse gel bitirelim.
Rap'in amına koydum.
Abi bu nasıl bir video oldu lan? Neyse abi, bir videonun o zaman e, burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. E, Musti Emlak açıklama kısmında.
Ya yat da yeter yeter tamam tamam espri yap.
<laughs> Tamam tamam hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.